Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlardan transfer Gökhan Sazdağı. Kayserispor Başkanı Nurettin Açıkalın, Gökhan Sazdağı'nın transferi için Beşiktaş ile imza aşamasına geldiklerini açıkladı. Kayserispor Başkanı Nurettin Açıkalın, Gökhan Sazdağı'nın transferi için dün başka, bugün başka konuştu. Transfer için önce kimseyle görüşmediklerini, sonra ise Beşiktaş ile anlaştıklarını açıkladı. Bir gün önce kimseyle görüşmedik diyen Açıkalın, bir gün sonra Gökhan Sazdağı'nın transferi için Beşiktaş ile imza aşamasına geldik açıklamasını yaptı. Beşiktaş'ın otuz yaşındaki sağ bekin transferi için Kayserispor ile bir buçuk milyon euro artı bonuslar karşılığında anlaşma sağladığı ortaya çıktı. Siyah beyazlı kulüp Gökhan Sazdağı ile iki artı bir yıllık kontrat imzalayacak. Futbol kariyerinde daha önce Boluspor, Adanaspor, Hatayspor, Fatih Karagümrük, Gazişehir, Gaziantep Büyükşehir Belediye, Manisaspor ve Turgutluspor formaları giyen Gökhan, Selimiye ve Fenerbahçe altyapılarında da oynadı. otuz yaşındaki deneyimli sağ bek kariyeri boyunca üç yüz elli dört müsabakaya çıkarken kırk üç gol, otuz dokuz gol pası verdi. Kayserispor'da beş sezondur top koşturan Gökhan Sazdağı'nın istatistikleri adeta göz kamaştırıyor. otuz yaşındaki deneyimli futbolcu Beşiktaş ile prensipte anlaştı. Futbola Fenerbahçe altyapısında başlayan Gökhan, Galatasaray ve Trabzonspor'un transfer gündeminde de vardı. İstanbul'a gidecek olan Sazdağı, Kayserispor'a bir buçuk milyon euro para kazandıracak. Geçen sezona damga vuran başarılı futbolcu iki bin yirmi dört yirmi beş futbol sezonunda ortalığı adeta kasıp kavurdu. Sarı kırmızılı takımın kümede kalmasında büyük emeği olan Gökhan Sazdağı'nın performansı parmak ısırtırken Avrupa'nın en iyi on ligi arasındaki sağ bekler arasında yıldız gibi parladı. Yapay zeka ile güçlendirilmiş scouting platformu olan Komparisinator verilerine göre Gökhan on nokta elli yedi yerde kazanılan birebir, on bir nokta on yedi top kazanım, iki nokta seksen üç rakip driblinglere karşı top kazanım, bir nokta yetmiş yedi başarılı dribling, iki nokta doksan üç progresif koşu, üç nokta yedi isabetli uzun pas, iki nokta seksen üç kazanılan hava topu birebir ve iki nokta yedi R S top kazanım ortalamasıyla kalitesini ortaya koydu. Sağ bek oyuncular arasındaki sıralamasıyla Kayserispor'da transferin gözdesi olan Gökhan, Beşiktaşlı taraftarları heyecanlandırdı. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın alınmasını istediği Gökhan'ın yakın zamanda İstanbul'a giderek kendisini Beşiktaşlı yapan imzayı atması bekleniyor. Asıl mevkisi orta saha olan otuz yaşındaki futbolcu özellikle merkez orta sahada görev yapabiliyor. Zaman zaman ofansif orta saha ve sol kanatta oynayabilen Gökhan çok yönlülüğüyle dikkat çekiyor.